Günaydın ve Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin, Trump'ın sosyal medya şirketinin Bakkt'ı satın alma görüşmeleri haberleriyle 95 bin dolara yaklaşarak yeni bir rekor kırdı. Bu durum kripto dostu bir dönem beklentilerini güçlendirdi. Küresel hisseler, Rusya ile Batı arasındaki jeopolitik gerilimler ve Nvidia'nın yaklaşan kazançlarıyla gerilerken Bitcoin yeni bir rekor kırdı ve dolar yükseldi. İngiltere'de enflasyon Ekim ayında %2,3'e yükselerek İngiltere Bankası'nın %2 hedefini aştı. Temel fiyat artışlarının hızlanması, faiz indirimlerine temkinli duruşun sebebini ortaya koyuyor. ABD ilk işsizlik talebi 13.30 GMT'de, ABD devam eden işsizlik talepleri 13.30 GMT'de, İrlanda tüketici güveni 0001 GMT'de yayınlanacak. Hollanda tüketici güveni ADJ 05.30 GMT'de, Japonya Ulusal Tüketici Fiyat Endeksi 23.30 GMT'de, Birleşik Krallık Kamu Sektörü Net Borç 07 GMT'de yayınlanacak.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.